Merhaba değerli arkadaşlar, ben Şenol Uğur Çınar. İbret Al video serimizin yeni bir çalışmasıyla sizlerin karşısındayız. Bu çalışmada Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının yıl dönümü hasebiyle eğer o olmasaydı Türkiye ne olurdu tarzında bir düşünce maratonu gerçekleştireceğiz sizinle. Biliyorsunuz son dönemlerde özellikle Atatürk ve Türklük hakkında bir sürü tarih üzerinden psikolojik savaş yapılıyor. Mesela işte olmasaydın olmazdık mottosuna karşı bir nevi halk tabiriyle hadi lan oradan, o olmasaydı biri bulurdu tarzında bir yaklaşımla yaklaşılıyor arkadaşlar. Ama Osmanlı'nın ve Türkiye Cumhuriyeti'nin geçmiş olduğu aşamaları geçiren ve bir Mustafa Kemal'in olmaması hasebiyle büyük çileler çeken bir başka ülke var arkadaşlar. Yani bu tarih laboratuvarında eğer bir Mustafa Kemal olmasaydı ne olurduk? Ne olurdu toplumlara sorusunun cevabını tarih bize veriyor arkadaşlar. Bu ülke Fas arkadaşlar. Fas'ın tıpkı diğer Osmanlı gibi, İran gibi, Suriye ve Irak bölgesi gibi, Arap Yarımadası gibi Fas da arkadaşlar dönemin büyük devletleri olan İngiltere ve Fransa tarafından sömürgeleştirilmesi söz konusu. Hatta aynı dönemlerde biliyorsunuz Balta Limanı Anlaşması var. Umarım biliyorsunuzdur. 1839 tarihinde bu Balta Limanı Anlaşması Osmanlı ile İngiltere arasında yapılıyor. İngiliz malları hiçbir gümrük, hiçbir vergi ödemeden bedavaya Osmanlı piyasasına giriyor ve Türk ekonomisi, Türk sanayisi, Türk tarımı zaten yok doğru düzgün ama iyice çöküyor arkadaşlar bu anlaşmadan sonra. 1856 yılında aynı anlaşma Fas Hanedanlığı ile yapılıyor. Hatta orada fes üretimi, fesin uluslararası pazara açılması İngilizlerin sayesinde, İngiliz kumaşının Fas'a sokulması sayesinde oluyor arkadaşlar. Benzer bir süreçten geçiyorlar. Ülkenin ekonomisi çöküyor, ülke çöküyor. Fas'ın, Cezayir'in, Tunus'un ve Mısır'ın, haritayı şöyle göz önünde bulundurun. Mısır'da Süveyş kanalı var ve Hint Okyanusu ile Atlantik Okyanusu arasındaki mesafenin yarı yarıya oranında daraltıyor Ümit Burnu'ndan, Afrika'nın altından dolanması yoluna nispeten. Bu bölgeler, yani Kuzey Afrika bölgesi İngiltere ve Fransa arasında paylaşılıyor. İngiltere ilk önce Fas'ı, Cezayir'i ve Tunus'u böyle doğuya doğru Mısır'a, Süveyş kanalına doğru geliyor arkadaşlar. Tabii bunu gören Fransa rahat durur mu? O da Fas'ın başka bir bölgesinden çıkarma yapıyor. Ama iki ordu Afrika'nın kuzey tarafının tam ortasında Sudan bölgesinde çarpışma, savaş, dünya savaşına evrilme aşamasına geliyor arkadaşlar ve karşılıklı ödünler veriyor. İngiltere diyor ki Fas senin olsun, tabiri caizse Mısır, Süveyş kanalı da benim olsun, sesini çıkarmaz. Anlaşılıyor bu şekilde. Ama Fas'ın tam o Cebeli Tarık bölümünde İspanyol sömürgesi de var. Bir de Fas'ın güney bölümünde böyle parça parça, biliyorsunuz ilk dünyaya açılan İspanyollardır arkadaşlar. Küçük parçacıklar halinde böyle Fas'ı da İspanyollar sömürgeleştirmiş. Fransa Fas'a giriyor ama Fransa şöyle bir politika uyguluyor Fas'a. Hanedanın egemenliğine büyük saygı duyuyor. Yumuşak güçle Fas'ı işgal ediyor. Ne demek bu? Mesela Fas'ın şehirlerini güzelleştiriyor. Altyapı yatırımları yapıyor. Tabii kendi şirketlerini karlı çıkaracak şekilde. Tıpkı 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika'nın Türkiye'yi işgal etmesi gibi. Hala biz aslında bu işgalin sonuçlarını yaşıyoruz ama postalla işgal edilmedik. Yumuşak güçlü ve barış yoluyla işgal edildik. Bu şekilde işgal ederken İspanyollar Fas'ın küçük bölgelerinde, Rif bölgesi daha sert bir işgale uğratıyorlar Fas bölgesini ve Rif bölümünde arkadaşlar büyük bir ayaklanma çıkıyor.
Bu ayaklanmanın lideri Abdülkerim el-Hattabi isminde bir Berberi kabilesi lideri. Bu isyan 1912 yılında tıpkı Vahdettin'in İngiltere'ye ülkeyi bırakması gibi, Sevr Anlaşması'na imza atması gibi Fas Hanedanı da İspanya'ya ve Fransa'ya karşı tamam siz gelin burayı yönetin, yani benim bölgeme ve haklarıma karışmadığınız müddetçe ülkemi kuruyorsunuz, şehrimi açıyorsunuz, hastanemi açıyorsunuz, halkım umurumda değil bir anlaşma imzalanıyor. Bunun üzerine Abdülkerim el-Hattabi aradan 10 yıl geçtikten sonra takribi bizim Sakarya Meydan Muharebesi'ne yakın zamanlarda bir isyan başlatıyor arkadaşlar. Mustafa Kemal'in 19 Mayıs 1919'da başlattığı isyan gibi bir isyan başlatıyor. Ama bu isyan aynı şeyler bu arada. Yani Cumhuriyet ilan edilmesini istiyor, meclis kurulmasını istiyor, bir ulus yaratmak istiyor, parayı milli bir iktisat yaratmak istiyor. Bunların hepsini şey yapmak istiyor. Rif bölgesinde sadece Fas'ın kuzeyinde bir şehirde bunu başarıyor. Fas'ın tamamında bunu başaramıyor. Çünkü Fas'ın hemen hemen büyük bir kısmı Fransızlara biat etmiş durumdaydı. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün buradaki şeyi ne? Mustafa Kemal Atatürk daha zaten Samsun'a çıkmadan bölge bölge direnişler var. Yani İzmir'de var, Hatay'da var, Adana'da var. Ama bunlar kendi evini, kendi tarlasını korumak üzerine bir politika gücü. Yani böyle bir ulus düşüncesi yok. Yani bir neresi ulus, neresi ülke olacak böyle bir düşünce yok. İşte Mustafa Kemal Atatürk olmazsa bu oldu arkadaşlar Fas'ta. Ne oldu? Rif Cumhuriyeti kuruldu. İsyan edildi. Yayılamadığı için ve Fas'ın tamamına oturmadığı için Mareşal Pétain, 1. Dünya Savaşı'nın en büyük komutanlarından biri, Fransız komutan, çok rahat bir şekilde daha sonra tabii Rif'i düşürdü. Abdülkerim el-Hattabi'yi aldı, Réunion adasına sürdü ve Rif tabii daha sonradan Fransızların egemenliği altına girdi. İşte Mustafa Kemal olmazsa bu olursunuz. Faslıların 1980'lere 1970'lere kadar bir sürü insanı Fransızca adalı Fransa'ya gitti. Orada kendilerine Fransızız biz dediler. Faslı değiliz dediler. İşte bu olursunuz arkadaşlar. Mustafa Kemal olmazsa siz bu olursunuz. Gördüğünüz üzere. Şöyle bir anekdot da ben aktarayım. Abdülkerim el-Hattabi'nin Philip Steward'ın Teşkilat-ı Mahsusa kitabında belirttiğine göre Teşkilat-ı Mahsusa ajanı. Teşkilat-ı Mahsusa İttihat Terakki'nin ordu kanadı tarafından kurulmuş, Atatürk'ün de zamanında üyesi olduğu Osmanlı coğrafyasındaki bir gayri nizami harp ve istihbarat örgütüdür. Hatta Mücahit Abdülkerim diye bir kitap vardır. Der ki orada bu isimleri, bu ilhamı, yani Cumhuriyet kuralım, isyan edelim, sömürgeyi uzaklaştıralım, milli iktisat kuralım düşüncelerini Abdülkerim el-Hattabi, Enver Paşa'nın, Mustafa Kemal'in ve Talat Paşa'nın mücadelelerinden örnek alarak ilhamla, hatta Trablusgarp'ta Atatürk ve Enver Paşa gittiği zaman onlarla görüştüğü de yazı. Tabii bunun net bir belgesi yok ama böyle söylene geliyor ki bu doğru olabilir. Çünkü benzer bir mücadelenin verildiğini görüyoruz ki Abdülkerim el-Hattabi'nin tamamını kapsayamadığını biz söylemiştik. Mustafa Kemal'den ilham almak yetmedi bana diyor Abdülkerim el-Hattabi, Mustafa Kemal olmam gerekiyordu diyor. Bakın Mustafa Kemal olmazsanız, niyetiniz iyi olsa bile bütünlüğü sağlayamazsanız sonuç nerelere gidiyor? Abdülkerim el-Hattabi Réunion Adası'nda sürüldü dedik Fransızlar tarafından. Orada 1960'larda Vietnam'ın bağımsızlık savaşını veren Ho Chi Minh'e arkadaşlar mektuplaşıyor. Ona ilham veriyor. İttihat Terakki'den, Teşkilat-ı Mahsusa'dan ve Mustafa Kemal'den öğrendiği fikirleri, yani gayri nizami harp nasıl yapılır, isyan nasıl yapılır, ulus bütünlüğü nasıl sağlanır, milli iktisat nasıl kurulur, Bunlara yönelik Ho Chi Minh'le mektuplaşmaları var. Hatta Ho Chi Minh'in Mustafa Kemal'den ilham aldığını defalarca söylediğini biz biliyoruz. Yine Fidel Castro'nun Mustafa Kemal'den ilham aldığını biz defalarca söylüyoruz. Emperyalizme, kapitalizme baş kaldırmış Che Guevara'nın çantasından nutuğu hiç bırakmadığı söylenir. Evet, Mustafa Kemal olursanız bir bütünlük halinde emperyalizme baş kaldırırsınız, milli iktisadı kurarsınız ve 15 senelik bir periyot halinde uçak üretip satabilecek hale gelirsiniz. Mustafa Kemal olamazsanız parçalanırsınız ve dış ülkelere gider kendi kökeninizi inkar ederek ben o emperyalist ülkenin sistemini, ismini, yemeğini, kültürünü, dilini içselleştirir kalırsınız arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhu şad olsun, ışıklar içinde uyusun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Esenlikler.